Bir dakika Mehmet.
Dönmüyor.
Mehmet amca bir dakika. Ee, dönen kuşu alsın dedin. Dönmüyorsa almasın dedin değil mi? Şimdi hani senin hayatından da mesela Mehmet amca senin hayatından da anladım. Mesela yerde de çok kuş almışsın. Havada da çok kuş almışsın. Ee, yani burada tavsiye edebileceğin havada alsınlar, yerde almasınlar değil mi?
Ya yerde almasın kuşa. Çünkü ben hayatta yalan söylemedim kuşla, kuş, kuş hakkında. Adam şimdi yalan söylüyor. Satmak üzerine kurulmuş kuşçuluk. Yerde aldığı zaman hayal kırıklığına uğrar. En güzeli görüp almak. Yerde aldın mı hayal kırıklığına uğrarsın.
Mehmet amca şimdi kuşu aldılar, yavru aldılar. Kuşlar dönmedi. Bunları göndersinler mi? Ne yapsınlar?
Dönmeyen kuşuna uğraşmayacak. Bunun yumuşak güzel. Şimdi kahvede oturuyorum, sohbet ediyorum. Kuşum dönüyor diyorum. Kümesin başına varıyorum. On sefer atıyorum üst üstüne. Dönmüyor. Ne yapayım ben bu kuşa? Bir de bir, bir yere gittik iki sefer üst üstüne. Açıda Kıvanç var güzel. Meraklı çocuk. Serdar var meraklı. Ondan sonra bir yere gittik. Dönek diyor adam. Kuşa yarım saatte on sefer on beş sefer pırılta diyor. Bu yanlış. Kuş dönüyorsa, dönme, dönüşü bulduysa günde on sefer uçurulmaz, yirmi sefer uçurulmaz. Bir defa. İki gün, üç gün uçurmadığım zaman ne vururdun döneklere? Onu misafirin geldiği zaman uçurursun. O kadar güzel iştahlı döner ki hayvan. E sen bir kuşu yıldırırsan ben Nazilli'de Kozlar, Sabrigiller'e bir tohum isterken bir oğlunu verdim. Kuşu sabah güneş doğdum başlıyorlar uçuma. Akşama kadar anlatıyorlar. Kuş nereye, nerede dinlenirmiş biliyor musun? Şehir hastanesinin ortasına konarmış. Oradan taş da atmıyorlar. Kuş can istediğime kalkıyor. Kuşu yıldırmayacaksın dönek, dönüşü bulduğu zaman. Güzel uçuracaksın. Fazla, ne fazla gelecek ne az.
Mehmet amca adam olacak çocuk hani bokundan belli olur derler ya. Mesela yerde döneği görsen bu kuş dönek der misin? Ya da böyle e, böyle azıcık bir hareketini görsen bu kuş dönek olacak der misin?
Şimdi belki şehire gelecek, abartılı gelecek ama yerde tanırım dönce, dönce olan kuşa.
Yani nesine bakıyorsun? Nereden şey yapıyorsun? Bu kuş daha farklı diye nasıl söylüyorsun?
Ayak, ayak bakarım, fiziğine bakarım.
Tabii o onlara benzeyen kuşlar geldi geçlerimden çok. Neler? Yerde de tanırım. Az buçuk.
Peki hani ayakları kısa mı olacak, uzun mu olacak?
Çok kısa ayaklı kuşu sevmem. Çok eskiden öyle seviyorduk. Hani yeni başladığımız zaman ayakları görünmeyecek, döşlü. Vasat dönüyorlar. Mavi karaçılar.
Hı.
Rahmetli dede o. Hani dedik ya İzmir'de payton koşardın.
Hı.
Başka zenginden paytonlarına. Alıp geliyor Arif Bey'in kuşlarından ayağı kesik bir erkek mavi karaça. Onun yavrularından, torunlarından İzmir'e işe Aydın düşüyordun, Nazı düşüyordun. Sonra aldım ben ondan eğilenden. Dönüyor yavruları. Bir ay iki ay dayanıyor, ondan sonra dayanmıyor. Çok kısa ayaklı sevmem.
E, yüksek de olmayacak, değil mi?
Olmayacak orta.
Hı. E, vücudu dengeli mi olacak kuşun Mehmet amca? Hani boyu, hani uzun mu olması gerekiyor, orta boy mu, beli kalın mı olacak? Bu konularda ne söyleyebilirsin?
Şimdi geçenlerde havalar daha çok fazla soğumazdan Kasım ayı mı ne zaman bilmiyorum. Menemen'e gittik. Güvenim kolumu giydi, gezdiydi kümeslerine. Güzel kuşları var. Çok kalabalık. Çok da kalabalık olduğu zaman hepsine uğraşamazsın. O kuşlara bol uçuracaksın, o da güzel bir şeyler çıkar. Çünkü şöyle, Tireli Tuncay'a bir dişi verdim. Sarıköy'e bir kızını verdim. Çok güzel döndü o da sekiz on sene. O kuşa ölmezden o güveni satmış. Bir de bir erkek, erkek satıyor benim verdiğim kuşlardan. Zühtü erkek bir oğlunu verdiydim Tuncay'a. Çok güzel dönüyor orada. Anladan anladan bitiremiyor Savaş Tuncay'ın kardeşi. Onlardan bir yavru, erkek yavru, bir dişi. O kuşlardan güven de var. Tabii onlara benzeyenler çıktığı zaman ben orada iki tane kuş gösterdim. En ağızdaki kümeste. Kendi beslediğim kuşlara benziyor yani. Aydın'da Ahmet var mesela. Güzel kuşları olabilir. Çok kalabalık yalnız. Uğraşamaz. Bir şeyle çıkar orada. Yalnız tek hataları yani Şamil'i alıştırmış onlar da. Bir, bu koronavirüsü var ya.
Evet.
Koronavirüsü gibi aynı o dönen atmak.
<laughs> Mehmet amca çok kuştan çok olur mu?
Ben gençken mesela otuz üç yaşındayken Almanya'ya gittim. yirmi dokuz yaşındayken, yirmi sekiz yaşındayken sekiz tane on tane olurdu. on iki tane oldu mu ikisini çıkacağım diye uğraşırdım. Kuş az olacak.
Ha bir yerde ayrı kümesin vardır, damızlıkların vardır, kuşlar bellidir. sekiz on kadar orada olur. sekiz on tane uçurduğun yerde olur. O zaman satma telaşı yoktu. Şimdi zengini de fakiri de satalım diye uğraşıyor. O yüzden çok yapıyor, az yapıyor. Az yapsa sekiz kuşlar yapsa sat, nereye sat, satacaksın? Satmak zor.
Şeyin Mehmet amca, damızlık kuşların ayrı mıydı senin?
Ben
Senin damızlık kümesin ayrı mıydı?
ayrı değil o zaman damızlık kümesimiz mi? Hepsi bir yerde.
<laughs> Evet.
Hepsi bir yerde.
Peki her kuştan yavru alıyor muydun Mehmet amca?
Mümkün değil.
Yani hangi kuşlardan yavru alıyordun? Mesela hangisi aklına yatarsa ondan mı? Ya da yaşını bekliyor muydun? İki yaşı, üç yaşı öyle bekliyor muydun? Yoksa baktın çok güzel dönüyor, hadi bundan yavru alalım diyor muydun?
Üç ay, dört ay oldu mu kuş çoktan dönüşü bulmalı. Bir yaş, iki yaş, üç yaş bunlar çok. Yavru bir aylık, iki ay olduğu zaman dönmeye başlar. Günden güne güzelleşiyorsa, rayına oturuyorsa güzel. Ama iki ay dönüp de üç ay bozuyorsa hemen o yaramaz.
Peki.
Olacaktır. Örnek, örnek olacak. Örnek olmadan şimdi hani böyle konuşmak boş gibi geliyor bana.
Mehmet amca, rüyanda görüyor musun?
Görüyorum zaman zaman ama eski kuşları görüyorum.
<laughs> Peki pırıltı atıyor musun şöyle bir rüyanda? Seni zıplatıyor mu şöyle bir havaya?
Ekseri kümesi çalmışlar, kümes boşalmış görüyorum. Ulan diyorum, kuşu yeniden düzdürdüm diyorum, kuşları mahvettiler. Ya, çalmış görüyorum hep kuşlara.
Şimdi o kabus olmuş Mehmet amca. Değil mi? Hani ama son son zaman hani o kabus gibi olmuş diyorum. Hani son zamanlarda gerçekten de özellikle hani e, cidden mesela sizin gibi yaş grubunda eski ustalarımız çok büyük emek veriyor. E, gene e, İzmir'de yaşlı bir amcamız vardı, doksan küsur yaşında. Birden işte benim de aklıma gelmiyor. E, Cafer amca olabilir ismine geçti, geçmiş gün. E, onun da kuşlarını çalmışlar. Ya bir doksan yaşındaki insanın yani sen kuşunu nasıl elin gider? İşte İsa Bey'le Abdullah amca kuşlarını çalmışlar. Adam ne kadar üzülmüş. Yani ya sizin hani diyorum ya hani hırsız da olsan ya hiç mi bir şeyiniz yok? Hiç mi bir inancınız yok? Hiç mi bir şeye saygınız yok?
Çok yanlış, çok. İnsanın merakına, şimdi o terlikçi Cemil'in kuşlarını çaldılar, adam kahrından bir ay sonra öldü. Gitse de o adamdan bana beş yüz lira ver dese verir. Fakat kuşlarını çalmak demek ne demek ya hepsine? Hepsini almak demek ne demek? İçinden bir çiftini, iki çiftini al, birazını bırak. Böyle insanlık mı olur ya? Bizim, bizim zamanımızda çok kümes kilitlemezdik biz.
Mehmet amca,
Çivisini geçiriverir adam, tamam.
Peki şu anda en çok üzüldüğün konu ne? Kuşçuluk konusunda.
Kuşçuluk camiasında şu anda en çok üzüldüğün konu ne diyor?
Üzüldüm onu. Güzel kuş dönüyor. Hemen kesiyorlar kanadını. Ya evi götürüyor ya satıyorlar. Zengini de satıyor, fakiri de satıyor. Sat, kuş satılır ama en iyisini satmam ben. Mesela bir gün hani hatıra olsun, laf olsun. Kürşat Bey geldi, rahmetli Bursalı. Kürşat Bey, Büküm, Kürşat Bükümcü. Topa aşağı eve gittik. Yavruların parasını verdi. Yavruların parasını verdi. Mehmet Bey mümkünse ben erkeğe ver dedi. Erkeği istediği zaman benden satmam için her şey normal yani. Maddi durumum pek iyi değil yani. Satamadım kuşağı. Çünkü çok güzel döndü. Öyle bir dönüş bana de dönmedi başka zaman. Şimdi adamın durumu çok güzel, satıyor ya. En güzel kuş satılmaz.
Mehmet amca, Bursa tarafından kimleri tanıyorsun eskilerden?
Çoğunu tanırım. Pahalı Mehmet, Pahalı Mehmet, İpek İsmail'in oğlu Pahalı Mehmet, Moruk Hasan, taksici Moruk Hasan diye lakabından ha.
İsim olarak.
Soyadını bilmediğim için söylüyorum. Ondan sonra eski Bursaspor'un futbolcularından Erdinç. Çoğu öldü. Hani ölenler nasıl sayayım? Reşat'ı, Damat Hüseyin'i, Buzdolapçı Mehmet, Kırmızı Mehmet vardı. Öldü, çoğu öldü. Çoğunu tanırım yani. Kalburüstü yaşlıların, yaşlı olduktan hepsini bilirim. Bugün meraklı Tarkan'ı bilirim. Tarkan geldi gitti. Güzel çocuk, delikanlı.
Bursa'ya da gezdin mi Mehmet amca?
Efendim.
Bursa'ya da gittin mi? Gezdin mi?
Bursa'ya gitti mi diyor.
Gittim üç dört defa.
Orada nasıl? Kimde güzel kuşlar seyrettin? Yani orada kimde kuşlar seyrettin?
E,
Hatırlıyor musun?
hatırlıyorum tabii uçudular. Olmadı. O gün için hani öyle bir böyle anlatacağımız ayarında kuş döndüremediler. Veyahut döndürdü adam hafif hata yaptı. Dün güzeldin diyor icabında.
Peki İstanbul'a gittin mi Mehmet amca?
İstanbul'da Yaşar vardın.
Yaşar Fazlıoğlu değil mi?
Tuna vardın, Rasim vardın. Evine gittik yani altı yedi katlı odanın birine kümes yapmış. Üstünü açmış Tuna. Yaşar meraklıydım bir ara. Geçen ay yine Aydın'a geldi. Abi yazın seni uçağına alacağım İstanbul'u diyor. Benim artık zannetmiyorum hani bundan sonra belki dışarı gideceğime. Eski işim yok, durumum yok.
Mehmet amca, e, bak epey bir zamanını aldık senin. Şöyle kuşçulara son söylemek istediğin bir şeyler varsa e, onu dinleyelim. Ben seni de fazla yormayayım. E, bir de yani senden şunu rica edeceğim. Hani dediğin gibi kısa kısa, hani böyle birden gerçekten de zor oluyor. Özgür bizim kardeşimiz sağ olsun. Hani iki seferdir de bize çok büyük emeği oldu.
Evet.
Ee, Özgür eğer hani aklına bir şeyler gelir, tekrar bir şeyler anlatmak istersen Özgür'e söylersin, Özgür bize yardımcı olur. Mehmet amca, e, kuşçulara, kuşçulara en son tüm camiaya, dönek güvercini besleyenlere, gencinden yaşlısına ne söylemek istersin?
Tamam. Hepsine, hepsine çok sevgi, saygı söylüyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Yine kayboldu.
Mehmet amca dur. Mehmet amca. Şimdi Mehmet amcam, e, mesela kuşçu arkadaşların tüm camiaya, kuşçu arkadaşlarımıza en son olarak söylemek istediğin nedir? Ne tavsiye edersin? Ne yapsınlar? Bu camia nasıl bir arada dursun? O konuda kısaca bir şeyler söyler misin?
Kimse kırmasın. Çünkü hayat çok kısa. Birbirlerine saygı, sevgi. Başka ne söyleyeyim?
Allah razı olsun. Mehmet amcam, ellerinden öperim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Tüm camia adına çok teşekkür ederim.
Gönlüm isterdi ki bu röportaj iki sene önce, on sene önce olsun. Pek eskisi sağlığım yok yani.
Allah sana güzel bir ömür versin. Kalan ömrünü güzelce e, yaşa. E, bak emin ol, ismin çok güzel anılacak. İsmin unutulmayacak. Türk güvercini dediğin zaman akla her zaman gelecek olan isimlerden bir tanesisin. Biz seni seviyoruz. İnşallah kalan ömrünü de güzel bir şekilde yaşarsın.
Çok sağ ol.
İnşallah e, İzmir'e gelme durumum var. İzmir'e geldiğim zaman da tekrar yanına uğrarım. Hem de ellerini öpmüş olurum. Senden Allah razı olsun. Özgür kardeşimden Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
Var Var mı son bir şey diyeceğin?
Sağ olun.
Allah razı olsun. Öptüm ellerinden. Görüşürüz inşallah.
İsterdi ki bütün tanıdıklarıma selam söyleyeyim ayrı ayrı. Fakat zamanım yok ki, hem yoruldum. İzmir'de Bucalı Kazım, Demirci Hasan, onların nezdinde bütün İzmirlilere sevgilerimi, saygılarımı söylüyorum. Aydın'a, Nazilli'ye, Denizli'ye, hepsine çok sevgiler, saygılar. Hayırlı
Allah razı olsun. Özgürüm, çok teşekkür ederim. Bak bunlar hep bunlar hep senin sayende oldu.
görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim sana da.
Biz de size teşekkür ederiz hocam. Böyle bir şey vesile olduysa ne mutlu bize.
Görüşmek
Mehmet amcam gö- görüşmek üzere. Saygılarımla, sevgilerimle tüm arkadaşlara, tüm camiaya hayırlı günler dileriz tekrar.
bir mukabele.